Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar tabii ki de yapı serimize devam ediyoruz. En son burada taşları topluyorduk değil mi? Ondan sonra buraya gitmiştik. Şimdi ise tabii ki de taşlarımızı tamamlayıp buraya artık bir toprak dizmeye başlayacağız ve bir an önce kendimize tarla yapmamız gerekiyor. İşte böyle. O zaman bir dakika, şunları buraya koyarsak taşları. Onlar pişsin. Aha, bu taşlar zaten pişmiş taşlar. Bir dakika, pişmemişleri koyacağız. Kaç oldu? 33 oldu. Bize 65 tane mi lazımdı? 45 tane mi lazımdı? 45 tane galiba. Diamondlarımız var. Biz bu diamondları harcayarak tabii ki ticaret yapacağız. Daha ağaçları toplayıp buraya çiftlik yapmamız da gerekiyor artık. Bayağı geliştireceğiz arkadaşlar kendimizi. Bu taş makinesinin yeri burada kalsın. İleride genişletirsek tabii ki de yerini değiştirebiliriz. Ve bizim aynı zamanda arkadaşlar yorumlarda görmüştüm. Bunun altına huni koymamız gerekiyor. Evet. Huni koyarsak eğer muhteşem olacak. Kazmamız bitecek be. Son taş. Olamaz. Son taş almayı başardık. Bunu da koy. Bunun altına huni yapmayı başarırsak tabii ki de demirimiz var mı bizim? Bir dakika. Demir alırsak yapabiliriz bunu. Kovamız zaten var. Evet. Elmas. Bir dakika. Elmaslarla gideceğiz. Şuradaki taşları bir alalım. 38 oldu. Buradaki biriktikten sonra gideceğiz. Şuradaki ağaç büyüdü mü? Buradaki ağaç büyüdü. Aynı zamanda da şuraya gidip buradaki ağacı da almamız gerekiyor. Çünkü ev yapımına başlayacağız. Aynı zamanda da tabii ki de buraya tarla yapacağız. Ama ondan önce arkadaşlar bence burayı taşlarla birazcık daha genişletmeliyiz. Çünkü evi taşın üstüne yapalım. Toprakların üstüne ev yapıp toprakları boşa harcamayalım. Neden? Çünkü tabii ki de topraklara ne yapıyoruz? O kadar taş veriyoruz değil mi? Biriktirdiğimiz taşları veriyoruz. 41, 3 tane kaldı. Yok, 4 tane kaldı. Kazma yapalım biz bu arada. Steam'imiz zaten var. Taş. Aha, taşımız yok. Şuradan 3 tane taş alalım. Az kalsın. 2, 3. Evet. 3 tane taş. Kazma yapalım ki taş biriktirebilelim değil mi? Bu arada şunu da buraya koy. 2 tane oldu. Bakın ağaç için ve çiftlik için malzemelerimiz birikmeye başladı. Şunları al buradan. Ora birikene kadar 2, 2. Olamaz. Direkt yanıyor ve huni yaparsak eğer yaşadık. Huni sayesinde direkt içine girecek taşlar huninin. Ve huni de biriktirebileceğiz. 3 tane aldığımız yerine 3 tane koyalım ve 44 bir tane kaldı hadi. 45. O zaman gidebiliriz. Bakalım köylü 45 taneye mi veriyordu? Blok. Aha, blok alacağız değil mi? Elmas 32, 64 tane diyor ve 64 tane taş biriktirmemiz gerekecek. Gelmişken acaba podzollar. Podzol da zaten bu çimen gibi ilerliyor değil mi arkadaşlar? Bir tane toprakların arasında podzol koysak ilerler. Kum. Bir tane taşa kum veriyor. Bakın böyle. Oo, 32 tane kum veriyor. Mükemmel. Bir tane taş alıp tabii ki de bundan kumlarla cam yapabiliriz evimize. Kırmızı kum. Kırmızı kuma baksanız 64 tane taşa 32 tane veriyor. Çok pahalı be. Obsidyen almak için 5 tane. Yosunlu taş, buz, kar. Aha, kardan adam yapmak için 64 tane taş vermemiz gerekiyor. Kil, end taşı. Evet ve miselyum. Bir dakika.
Bura zaten lavları alıyorduk. Aldık ikisini de. Bunlardan da yumurtaların hepsini alabiliyoruz. Bir tane elmasa, bir tane yumurta. Bunda ağaçlar bundaydı. Baksanıza her türlü boyayı falan buradan alacağız. Bunlarla boya yapacağız tabii ki de. Oo, havuçlar, tohumlar hepsi burada. Mecburen buradan alacağız. Bir dakika. Şöyle bakalım, bal kabağı tohumu, tohum. Bir taneye bir tane tohum veriyor. Şuna bakar mısınız? Elmas kazanacağımız yer neresiydi? Bir dakika, biz taşlarla elmas kazanmamız gerekiyor ki elmaslarla sonra gelip bu kaktüsü alabilelim. Bir dakika. Elması oraya veriyordu galiba. 64 tane zombi etine. Gördüğünüz gibi. Demek ki bizim nedir arkadaşlar? Bir zombi evi yapmamız gerekiyor. İşte bu. Zombi evi yapmayı başarırsak istediğimiz kadar çürük et toplayabiliriz. Bir dakika. Nasıl toplayacağız? Çürük eti yumurtalarla. İşte burada. Bir yumurta ne kadarmış? Zombi yumurtası. Oo, işte bu. İki tane buradan alırsak tabii ki de zombi evi yapabileceğiz. Muhteşem be. Zombi evini yaptığımız anda istediğimiz kadar tabii ki de çürük et toplayabileceğiz. Aynı zamanda gece etrafta gezersek gece de toplayabiliriz. Evet, neye bakıyorduk? Oraya bakıyorduk değil mi? Oraya 64, 8 tane demir. Aha. Tamamdır, bir alalım, huni yapalım. Aha, 8 tane demir veriyor bir tane. Bir dakika. Şöyle 8 tane demir alacağız. Ve ne yapacağız arkadaşlar bunlarla? Tabii ki de huni yapacağız. Bir dakika, hunimizi de aldık. Olanlara da baktık. Gidiyoruz. Gir buraya. Şimdi buraya geldik. Hunimizi yapmaya başlayalım o zaman. Oo, taşlar neden hiç birikmedi ki? Biz burada değiliz diye mi? Taşların birikmesi gerekiyordu. Evet, huni yaparsak hızlıca artık istediğimiz her şeyi yapabileceğiz. Huni için neye gerek var arkadaşlar? Sandığa gerek var. Sandık için de tabii ki de ağaca ihtiyacımız var. Bakalım, bir sandık yap. Bir tane sandık yeterli. Sonra buraya huni yapacağız. Şöyle. Ve huni yaptık. Huni'nin ömrü var mı acaba, yoksa sınırsız mı sandık gibi? Eğer sandık gibi sınırsızsa yaşadık. Şimdi huniyi bunun altına nasıl koyacağız? Şurayı kır bakayım bir tane. Bunu kırdık. Bu taşı da mecbur almamız gerekiyor. Bunu da almamız gerekiyor. Olamaz, aşağıya düştü. Huniyi buraya koyacağız. Koyduk. Bunu buraya geri kapat. Bunu da buraya geri kapat. Bakalım çalışacak mı? Ama bir dakika. Huni'de birikeni nasıl alacağız? Her seferinde burayı kırmamız gerekiyor. Aynen, kırarız biz de. İşte bu. Oluşan direkt huninin içine giriyor. Kırdığımız huninin içinde. Baksanıza çok hızlı bir şekilde biriktirebiliyoruz. 3 tane demirimiz oldu. Acaba onunla kılıç mı yapsak? Yoksa kazma mı yapsak? Bu oyunda tabii ki de arkadaşlar diamond çok önemli. O yüzden ne yapacağız? Diamond'ı sürekli harcamayacağız. Diamond'ı ticaret için, üzerimize zırh için yapmayacağız. Oo, bayağı biriktiriyoruz. Ve şöyle yaparsak hemen içindekini alabiliriz. Bakın 9 tane aldık. Ondan sonra geri kapat. Bunun gibi böyle böyle biriktireceğiz. Huni'yi hızlı bir şekilde yapmayı başardık.
Oo, ihtiyacımız oldukça buraya gelip böyle hızlıca artık taş makinamızı profesyonel yaptık. Baksanıza. Mükemmel şekilde kırabiliyoruz. Kırdık, içini açtık. 9 tane daha birikmiş, 18. Şunu al buradan. Bir tane biriktiremedik be şuradan taş. 56 oldu baksanıza, çok yavaş. 2 tane fırın yapsak daha iyi. Aynen be, bir dakika. Hemen şurada 8 tane taş biriktirelim. 2 tane fırın yaparsak 2 tane aynı anda taş yetiştiririz. Bu sayede de mükemmel olur. Kaç oldu şu anda? 5 mi oldu acaba? 5, 6, 7, böyle 8, 9, 10. Bir dakika, 11 oldu. Aha, alamıyorum, çok hızlı be. 13 olmuş. Şimdi şurada bir fırın daha yaparsak. İkinci bir fırın. Bu fırında şimdilik şöyle koyacağız arkadaşlar. Aynen. Şunun içindekilerden alalım. Şöyle yarısını al. Yarısını buna koy. Yarısını da bu fırına. Ve bu fırında da artık taş pişirmeye başlayalım. Çünkü neden? Yarısını da buraya. Hızlı pişsin. İki tane aynı anda pişsin. İşte bu be. Yoksa hızlı bir şekilde biriktiremeyeceğiz taşları. Demirden acaba kılıç mı yapsak, kazma mı yapsak? Bunu hala düşünüyorum şu anda. Şimdilik böyle dursun. Aslında bir demir kazma yapsak mükemmel olur. Zaten bir tane elmasa 8 tane demir alabiliyoruz. Şöyle bunu aldık, 59 etti. Bundakileri aldık. 64. Artık gidebiliriz. Toprağı almanın zamanı geldi. Nereden alacağız? Blok blok. Aha, 2 tane blokçu var. Baksanıza. Şunu al buraya koy. 64 tane, 32 tane toprak. İşte bu. Geri gidelim. Toprağımızı almayı başardık be. Bir de otomatik aslında şuradaki taşı kıran bir sistem yapsak. Buradaki sistem sürekli kırsa, huninin içine kendiliğinden biriktirse. Biz geldiğimizde direkt içini açsak içinde böyle 64 tane bir sürü taş olmuş olsa. Bu sayede sınırsız toprak alabileceğiz arkadaşlar. Aynen. Sınırsız toprak sayesinde de ne olacak? Etrafımızı geliştireceğiz ve artık çiftlik yapımına, ev yapımına başlayabileceğiz. Birazcık taş dizerek etrafı genişletmek istiyorum. Bir dakika. Aslında en güzeli ağaç yetiştirip etrafı odunla genişletmek. Çünkü odun daha kolay. Bir sürü odun, baksanız orada da ağaçlar var. Bu zaten büyümüyor. Neden büyümüyorsun sen ha? Şöyle. Hayır, yanıyorum. Suya girmeyi başardık. Şimdi biriktirdiğimiz taşlarla şöyle etrafımızı birazcık genişletelim. Ev yapacağız. Burayı genişletirsek evi aslında ne tarafa yapmamız gerekiyor? Evi buraya yapalım arkadaşlar. Aynen be. Burada ev olsun. Ama buralara gitmedik ki daha. Buralara gidip buraları bitirip evi buraya öyle yapmamız gerekiyor aslında. Evet. Şöyle. Bunu da diz. Bunu da diz. Buraya daha dizeceğiz aslında. Topraklarımız oldu. Toprakları buraya dizmeye başlayalım. Daha sonra buraya çimen koyacağız arkadaşlar ve ne olacak tabii ki de çimen sayesinde hepsi yeşil olmaya başlayacak.
Evet, evet, evet. Topraklarla burayı genişletmeye başladık. Bir dakika. Şura artık ortada kalması gerekiyor böyle. Taş makinesinde gerekirse kırarız. Çünkü iki tane kovamız var. Bunları alırız ve güzel bir yere yaparız tekrardan. 6 tane kaldı ve taş tekrar biriktirmemiz gerekiyor. İşte bu. Burayı da yaptık. Şuradan birazcık daha taş biriktirip diğerlerine doğru şöyle bir yol yapmaya, hatta şuradaki ağaca doğru artık yol yapmaya başlayalım. Taşlarla yol yapacağız. Aslında taşlarla yol yapmasak mı acaba? Yapalım be. Bunun aslında basamak yaparsak daha çok taş elde ederiz. Bu sayede de ne olur? İstediğimiz kadar yol yapabiliriz. Daha sonra zaten o yolları kırmamız gerekiyor. Çünkü bizim artık o adalarla hiçbir işimiz kalmadı. Şöyle. Bir dakika. Evet, huni mükemmel oldu be. İyi ki yapabildik. Demir eğer pahalı olsaydı demirden bir huni yapamayacaktık. İşte böyle, işte böyle. Acaba kaç tane oldu içinde? Bizim üzerimizde var mıydı taş? Bunu da al. Bunu da al. 25 tane. İşte bu. O zaman buraya geri gelelim. Şöyle. Yol yapmak için bunları mecbur kullanacağız arkadaşlar. Çünkü kaç tane oldu? Bir tane arttı. 48 tane oldu. Aha burada da var. 53 tane oldu. Oraya doğru yol yapmaya başlayalım. Bir de bunların içinde pişen taşlar 9 olmuş. Bunda da 11, 20 tane de ticaret için taşımız oldu. Daha çok toprağa ihtiyacımız var. Baksanıza burayı iyice büyütmemiz gerekiyor. Oraya yolu nereden yapabiliriz? Buradan, şuradan yol yapacağız mecburen. Aynen. Şöyle. Gidiyoruz, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Gidelim oraya doğru ve ağacı da kesmeye başlayalım. Ama bizim baltamız var mı üzerimizde? Baltamız yok. Bir de oraya gidince balta yapmamız gerekiyor. Taşımız da yetecek diye düşünüyorum. Oraya gitmeye taşımız yetecek. Bir dakika bakayım bir. Aynen, birazcık daha öne doğru gelirsek yeter. Şöyle. 20 tane kaldı, artık çok az taşımız kaldı. Bir dakika bakayım, hizasına geldik mi? Bu kadar yeter mi acaba? 2 tane daha gitsek yeter. Şöyle tamamdır. Gel bu tarafa doğru artık. Ağacımızı da biriktirdik. Bir ev yapmak için ağaç da bulduk. Bunlarla da evimizi yapmaya başlayacağız. Aynı zamanda çit yapıp hayvanlar içine yerleştirmemiz gerekiyor. Olamaz. Bu taşları harcamak istemiyorum. Tahtaları da harcamak istemiyorum. Dibine geldik be. Altında toprak var. Acaba üstünde sandık var mı bunun? Bunu buradan almamız gerekiyor. Şöyle topla bunları. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. 3 tane oldu. Bunlar için de şimdi bu topladığımız ağaçlarla tabii ki de taştan bir balta yapıp gelmemiz gerekiyor. Şöyle gidelim. Baksanıza güzel oldu. Etrafı genişletmeye başladık. Burası böyle büyük bir alan olacak arkadaşlar. Evet. Gerekirse buraya kadar doldururuz. Burası tamamen toprak olur. Buralara daha ağaç dikeceğiz. Evet. Buradaki ağaç da büyümüş. Muhteşem bir ağacımız daha oldu. Bunlarla da tabii ki de buraya da dikerek ağaç büyütmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte ilerlemeye devam ediyoruz ve topraklarda dizmeye başladık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.